Merhaba arkadaşlar. Oyunda kamera bakış açınızı değiştiren araçların simgelerini değiştirdik. Bunları dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Düzenlemek için menüden Settings menüsüne giriyoruz. Reset Settings diyoruz. Daha sonra Custom U I Size'dan Custom U I Size panelini istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Şimdi ekranın sağındaki öğeleri değiştireceğim için soluna taşıdım. Seç diyoruz. Dilediğimiz, değiştirmek istediğimiz aracı tıklıyoruz. Aracın ismi burada yazıyor. Vertical Camera Button. Sonra ee, boyutunu değiştirmek için boyut üzerine parmağımızı koyup sürükleyerek boyutu değiştiriyoruz. Konum için de aynı şekilde konumun üzerine tıklayıp sürükleyerek konumu değiştiriyoruz. Geri resetleyebiliyoruz. En son işimiz bittikten sonra da ekranda yer kaplamasını istiyorsak saydamlığını ayarlayabiliriz. Şimdi ben örnek olarak dikey butonu şöyle küçülteyim biraz. Çok fazla işime yaramayacağını düşünüyorum. Şöyle köşeye alayım. Daha sonra seç deyip en çok kullanacağım horizontali seçiyorum. Bunun konumunu buraya alayım şimdi. Bunu buradan almak için ee, bu da free. Yani hem yukarıya aşağı gider hem de sağa sola gider. Ama işte bunu koyacağınız yere dikkat etmeniz lazım. Çünkü parti bara veyahut da skill butonlarına tıklarken eliniz yanlışlıkla buna değip kamera görüntünüz istemediğiniz yerlere kayabilir. Yani mesela şunu şuraya koyarsanız bakın. Şöyle diyeyim. Seçeyim bunu. Ee, konumunu şuraya getireyim. Tam bu skill'den buna kayarken şöyle parmağınızı buraya kaydırdığınızda yeri değişir. Tam buraya tıklayamazsınız. İstemediğiniz halde ekranın görüntüsü değişir. Sıkıntı çıkartır size. O yüzden konumunu kendi kullanacağımız şekle getiriyoruz. Ben bunu pek kullanacağımı sanmıyorum. Warrior oyuncusuyum. Şöyle boyutunu ufaltayım. Şu kadar yeter. Konumunu da şöyle şuraya köşeye koyayım. Belki kullanmayacağım bile. Saydamlığını da küçülteyim.
Sonra en çok kullanacağım araç bu benim. Tabii siz de kendinize göre seçebilirsiniz. Seçiyorum. Bunun boyutunu büyütüyorum. Konumunu da şuraya getiriyorum. Tamam, şimdi burada skill'leri basarken şöyle. Skill'leri basmak için de üzerine tıklamanıza gerek yok gördüğünüz gibi. Parmağınızı üzerinden geçmeniz yeterli oluyor. Yani şöyle parmağınızı burada dolandırıp bu dört skill'e birden basabilirsiniz. Neyse, şöyle biraz boyutunu tam ayarlayayım. Konumunu da tam şuraya getireyim. Şimdi tam burada, yani şuraya parmağım gelmez de şuraya gelir, kamerayı döndürürüm yanlışlıkla. O yüzden boyutunu güzel ayarlamam gerekiyor. Sanki şöyle iyi gibi. Evet. Konumunu da şöyle koyayım. Tamam. Daha sonra istersem saydamlığını da düşürüp arttırabiliyorum. Şunu da saydamlığını düşüreyim biraz. Evet. Bu Custom U I Size aracı birçok objede çalışıyor. Mesela şunu seçersek info panelin boyutunu küçültüp konumunu değiştirebiliriz. Resetleyebiliriz. Saydamlığını düşürebiliyoruz mu? Buradan düşüremiyoruz saydamlığını. Evet. Chat paneli deneyelim. Chat paneli küçültelim. Saydamlığına bakalım. Evet, chat panelinin saydamlığı çalışıyor şu an. Info panelinin saydamlığını da yapılacaklar listeme ekliyorum ben şimdi. Evet. Şöyle küçülteyim. Şöyle küçülteyim. Konumunu şöyle ayarlayayım. Evet, bunu da seçeyim. Sonra bunu da küçülteyim. Güzel. Böyle bırakayım. Ondan sonra mesela şunu kapatayım. Hatta kapatmayayım. Şimdi bakın. Buradan menüyü açtım. Bu menünün üzerine geldi. Bunu tutuyorum. Şuraya sürüklüyorum. İşimi bitirince istediğim yere alırım onu geri. Envanterde de çalışıyor mesela. Envanter şu an çok yer kaplıyor. Ee, iPad kullanan arkadaşlar sıkıntı yaşamışlar bununla. iPad'in ekranı biraz daha kare olduğu için, dört üç olduğu için e, ekranın yarısını kaplıyormuş bu. Getiriyorum bunu buraya. Şu menüyü kapatayım. Bunu buraya alayım. Seç diyeyim. Envanteri seçtim. Burada inventory yazdı. Boyutunu şöyle küçülteyim. Sonra saydamlığını şöyle ayarlayayım. Sadece itemlerin ikonları gözükür. Konumunu da şöyle şuraya koyayım. Envanter açık. Ee, envanter açık da işte mobilde kullanılacağını sanmıyorum. Ee, işte ileride bu aynı client'i P C'ye de kullanmaya başladığımızda belki P C oyuncuları kullanabilirler bunu. Çünkü biliyorsunuz envanterde item değiştirmek için bizim ayrı e, gamepad'imiz var. O yüzden bu çok kullanılacağını sanmıyorum ama siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz yine.
Resetlersem geri eski haline gelir. Boyutunu tekrar küçülteyim. Konumunu da şöyle şuraya, ne bileyim ben buraya alayım. Fark etmez. Evet, Custom U I Size e, birçok öğede çalışıyor. Şuradan e, skill sisteminin de e, boyutunu küçültüp e, yerine konumunu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra Settings'te hala birçok ayar var. Bulunduğu yerleri değiştirmek için bu panellerin, U I panellerinin, U I araçlarının. Custom U I Size mesela F P S'te çalışıyor muydu? Bir hatırlayalım. Evet, çalışıyormuş. Onu da küçülteyim şöyle. Şuraya alayım. Biraz da saydamlığını şöyle düşüreyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan envanteri kapatayım. Hatta buradan kapanıyor mu tekrar kontrol edeyim. Çok güzel. Gördüğünüz gibi burada artık ekranı sağ sol yapabiliyorum. Buradan ekranı dikey, e, ayarlayabiliyorum. E, buradan hareket ederken iki parmağınızla birlikte sağa sola dönüşleri yaparsınız ve yanlışlıkla ekranı yukarıya aşağıya yapmamış olursunuz. Bunu istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımınız daha da kolaylaşacak. Siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Elinize alışacak. Ee, ilk etapta biz, e, bu araziyi şöyle bir yuvarlak, e, imaj ile gösteriyorduk sizlere. Siz onu buton sandınız. Ancak bu, bu buton değil. Bu bir araç ve araç bu sınırlar içerisinde kullanılıyor. Yani ben şuradan parmağımı şuraya getirip hatta bakın burada da döndürme yapabiliyorum artık. Yani buraya tıkladıktan sonra şöyle yapıp ekranın istediğim her yerinde döndürme yapabiliyorum. Siz bunu parmağınıza göre, elinizdeki telefonun boyutlarına göre ya da iPad'in boyutlarına göre dilediğiniz yere koyup dilediğiniz görseli kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İyi eğlenceler.